Beraber başvuru yaptık. Giray Hocam yönlendirdik. Giray Hocam da çok hevesli bu konularda.
İleride
Ee, ve öğrencimiz her gün geldi okula, Giray Hocam başında belki onlarca defa aynı şey kaynak yaptı başkanım.
Evet, stajdan aldık. Staj süresince şey yaptık.
Tabii emekleri boşa gitmedi.
yani bizim Türkiye ortalamamız yüzde doksan beşlerde. Okul bittiği zaman ilk yıl içinde iş sahibi olabilme şeyi.
Evet.
Biz yani Türkiye genelindeki çıtamızın burada düşmesini istemeyiz yani.
Üç yüz yirmi yedi çift sıfır doksan iki.
Şu sandalye hocam bitirelim.
Silivri.
San, sandalye ben şurada.
Röportajda kız öğrencileri de ne olur söyleyin.
Giray Nişli, e, kaynak yarışması rehber öğretmeni, Eyüp Galip Gökçe, e, kaynak teknolojisi de Türkiye ikincisi olan öğrencimiz, sekizincisi düzenlenen e, Ulusal e, Gedik Kaynak Yarışması'nda e, arkadaşımızla beraber yarışmaya geçtik. Yarışmada dereceye giren Türkiye ikincisi olan Eyüp Galip Gökçe öğret- öğrencimiz yüzde yüz burs imkanı Gedik Üniversitesi tarafından sağlanmıştır. Kendisi ne bir adet on inç tablet kazanmıştır. Bununla beraber eğer yurt dışında imkanımız olduğunda yarışmalara katıldığımızda bütün yarışmanın masrafını Gedik Üniversitesi tarafından karşılanacaktır. Bununla beraber üniversiteyi tercih ettiğinde yüzde yüz burs kazandığını belirterek söylüyorum. İş imkanını kesinlikle yüzde yüz istihdam sağlayacak şekilde arkadaşımız hak kazanmıştır. Okulumuza e, Mikmak Gazaltı Kaynak Teknolojisi adı altında e, kaynak makinesi e, kazanmıştır öğrencimiz. Kendisine teşekkür ederiz bu konuda bize e, bu gururu yaşattığı için.
Ee, okul müdür baş yardımcısı Hasan Hüseyin Demirkol, e, sekizinci Halil Kaya e, Gedik Üniversitesi e, kaynakçılık yarışmasına e, yaklaşık bir ay önce başvuru yaptık. Ee, öğrencimiz e, yaklaşık bir aydan beri emek verdi. Bu yarışmaya çalıştı, hazırlandı. Ee, Giray hocamızla beraber, metal işleri öğretmeni kendisi, onunla beraber çalıştı, hazırlandı. Burada e, söylemeden geçmemem lazım. E, Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası'nın bize büyük destekleri oldu. Ayrıca diğer alan öğretmenlerimiz öğrencimizin çalışması için gayret gösterdiler. E, profesyonel destek oldular. E, çocuğumuz da her gün okula gelip bunun için özel hazırlandı. Zaten dokuzuncu sınıftan beri bizim e, en efendi öğrencilerimizden Eyüp. E, hiçbir zaman bizi e, uğraştırmadı. E, hep yüzümüzü ağartan oldu. Allah da ona e, mezun olmadan Bir gün önce Türkiye ikinciliği nasip etti. E, o bizi bu gururu yaşattı, e, yüzümüzü ağarttı. Allah da onun yüzünü ağartsın inşallah bundan sonra diyoruz ve kendisini tebrik ediyoruz. Hem kendisine bir vizyon çizdi hem de bizim okulumuza büyük kazançlar sağladı. Zaten Giray Hocam onlardan bahsetti. Ben e, hem okulumuzda emek verenlere hem de Tavşanlı Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı'na çok çok teşekkür ediyorum. E, bizim okulumuz e, proje okulu, e, sınavlı öğrenci alıyoruz. Başarılı e, okuluz ve bu da bizim artık e, tacımız oldu. E, bundan sonra sürekli böyle başarılar elde edeceğiz. Durumunu gösteriyor. Sadece biz erkek öğrencilere hitap eden bir okul değiliz. Toplumda böyle yanlış bir algı olabilir. Ee, biz ayrıca kız öğrencilere de hitap eden bir okuluz. Burada e, Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası'nda kadın girişimciler e, grubumuz. Onlarla beraber sürekli çalışıyoruz. E, kız öğrencilerimizi de bundan sonra okula e, davet ediyoruz okul olarak. E, bekleriz. E, L G S tercihlerinde bizi tercih edebilirler. E, biz onları en iyi şekilde yetiştirip e, topluma kazandırırız, sanayiye kazandırırız inşallah diyorum. Teşekkürler.
Eyüp Galip Gökçe, e, Tavşanlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerindenim. E, ben e, gerçekten bu okulu okuduğum için e, güzel bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum ve öğretmenlerimin sayesinde tabii ki de. Tercih edecek öğrencilere de yani doğru düşündüklerini, yani meslek üzerine çalışmak istediklerinde e, bunu e, gerçekleştirebileceklerini, güzel yerlere gelebileceklerini tavsiye ediyorum. Okulumuz e, sadece yani üniversite okumak da önemli tabii ama kendi işleri konusunda da yani böyle bir e, olanak sağlayabilirler kendilerine. Sanayi üzerine de güzel işler e, çıkarabileceklerini düşünüyorum.